Görüyor, iki kişinin tacizine uğruyor.
Serbest bırakılanlar o görüntüler sosyal medyada yayıldıktan sonra yeniden gözaltına alındılar.
Olay yerinde hayatını kaybetti.
Silahla öldü.
Bıçaklayarak öldürdü.
Yeniden gözaltına alındılar.
Ama artık yeter. Bu utancı silmek, bu zihniyetle mücadele etmek bir zorunluluktur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, kadınlarını geri bırakan toplum geride kalmaya mahkumdur. Biz kadınıyla, erkeğiyle eşit bir toplum yaratmak için çalışacağız. Türk kadınının hak ettiği değeri alması için hayatın her alanında önlerini açacağız. Çünkü biz Ziya Gökalp'in o güçlü inancına sahibiz. Kadın yükselmezse alçalır vatan, samimi olamaz onsuz bir irfan diyenlerdeniz.